Evet, burada da Pearl'ımız karakteri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Pearl'ı açmaya başardık. Brawl Pass'e gelecek olursak burayı da bitirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Demiştim zaten kaç kredi kaç falan aldığımı. Onu size zaten söylemiştim. Şöyle bakın göstereyim ta baştan sona kadar. Şöyle göster göster göster. Çek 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 kameraman çek. Heh. Buraya kadar aldık hepsini. Hele ki şu çok güzel. Evet, o zaman geri dönelim. Yani göstermiş olayım dedim arkadaşlar. Nasılsa çektim ya. İnanman olursa diye. Böyle gözüküyor Pearl. Basacak olursak şöyle yanında da RTX var arkadaşlar. Doğru. Ben onu da göstermeyi unuttum. Şöyle RTX. Bunu da ben video kaydından sonra alabilmiştim. Bu RTX abimizi aldık ve bunun bir kostümü geldi işte, bakın buraya. Şuraya. Bir dakika. Heh. Shop'a, dükkana şu ikisi geldi. RTX aldığım için. Kostümü geldi ve bir tane de RTX televizyon geldi. Çok güzel. Onun dışında başka bir şey yok burada zaten arkadaşlar. O zaman geri gidelim. Şöyle bir şey yok daha. Aynen. Ondan sonra da görüşürüz.